Yapamadım ya. Nerede? Hatta. Toca Boca ne oldu? Arkadaşlar bugün Toca Boca'nın yeni güncellemesine beraber bakıyoruz. Acayip bir kanal olmuş. Yani acayip iyi bir oyun olmuşsun Toca. Ne diyorsun Toca, ne diyorsun? Hadi biz izliyoruz. Nerede mi deneyeceğim? Bunda değil, kaçta mı? Yok, azda, azda herhalde. Şimdi bu burunda değil. Kulak yok ama burada. Değil mi, değil mi? Yaklaş, fırkaş. Burada mı? Neden yok? Yok arkadaşlar. Kaza mı uğradık? Bir dakika şu an ya. Bir şey mi yapmamız gerekiyor? Gizem falan mı bulacağız? Anlamadım. İşte o kulak seçeneği bende çıkmadı. Şimdi inşallah kıyafet tasarımcısında çıkar, yoksa biraz kız... Ee? E hani yeni kıyafetler ama kafayı yiyeceğim ya. Kandıralım. İnşallah bir tarih vardır. Yani ben görmüyorum bir tarih inşallah. Hmm, yaklaş. Hmm. Bulalı yıllar yıllar oldu. Yokmuş, kandırıldık. Ama bir iki aboneme çok kırıldım. Yani uzun zamandır video atamıyorum. Çünkü sizin için bir şarkı üzerinde çalışıyoruz ve şarkımızın yayın tarihini söylüyorum.
Derereren. Derereren. sekiz Aralık iki bin yirmi beşte yayında arkadaşlar şarkımız. Şarkımızın adı Kıyaslama. Ee, inşallah çok beğenilmesini istiyoruz arkadaşlar. Çok uğraşıyoruz. Yaklaşık bir aydır bu kıyaslama şarkısını yazmaya, seslendirmeye, böyle onun arka planını çekmeye, onun videosunu çekmeye uğraşıyoruz. Arkadaşlar lütfen izleyin. Çünkü çok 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 uğraştık. Bir aydır kanalıma video atamıyorum. sekiz Aralık'ta yayında olacak. Çok heyecanlıyım bu arada. Arkadaşlar çünkü sekiz Aralık'ta yayında olması beni çok mutlu ediyor. Nedense bilmiyorum. Birkaç arkadaşımla beraber çıkartacağız bu ım, şarkıya. Bu şarkı inşallah tutar. Çok istiyoruz. Daha önce yaptığım Rüzgar gibi tutmadı. Çünkü orada hiç uğraşmadan bir, bir haftada falan yapmıştık. İnşallah bu şef bu ım, seferki şarkımız tutar. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.